Burada bütün komutanlarınız ve diğer bütün arkadaşlarınız gerçekten burada 24 saat esasına göre sizlerin faaliyetini yakından izliyorlar. Yapılabilecek bir şey varsa onu yapmak için ellerinden gelen gayretleri gösteriyorlar. Tabii bizim gözümüz, kulağımız sizde. Hakikaten efendim söyleyeyim, tozu da, toprağı da, rüzgarı da, oradaki soğuğu da, sıcağı da efendim burada hissediyoruz, hissetmeye çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz, tahayyül etmeye çalışıyoruz. Fakat diğer taraftan da işte vazifenin ifası için ne gerekirse onun da yapılması gerektiğini biliyorsunuz değerli arkadaşlarım. Burada tabii bu günlere kolay gelinmedi. Geçmişe böyle 2015'e doğru gidin bakın. İşte girilemez, çıkılamaz, ulaşılamaz denilen nelere girildi, nelere çıkıldı, neredeki inler, barınaklar, sığınaklar teröristlerin başlarına yıkıldı. İşte aynı tertip ve düzenle ilerlemek suretiyle inşallah bu operasyonu da efendim Pençe Kaplan'ı da başarıyla kapatıp efendim komandonun tarihine, kara kuvvetlerimizin tarihine, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tarihine yeni bir altın sayfa ekleyeceksiniz. Bugünlere gelinmemizde büyük efendim emekleri olan efendim kanlarıyla, canlarıyla bu başarının gerçekleşmesine katkı sağlayan şehitlerimiz de şahsım ve sizler adına bir kez daha saygıyla, minnetle anıyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize şükranlarımı ve minnetlerimi sunuyorum. Ve şu anda yaralı olup hastanede olan arkadaşlarımız var. Onlara da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Hepinize kazasız, belasız, hayırlı, başarılı görevler diliyoruz. Hepinize kolay gelsin.